Good check hook. Good check hook. Good check hook.
Tyson Fury, Oleksandr Usyk maçı ertelendi. Tyson Fury'nin Cuma günü yapılan idman sırasında sağ gözünün kesildiği ve dikiş atılması gerektiği bildirildi. 17 Şubat'ta Suudi Arabistan'ın Riyadh kentinde Oleksandr Usyk'e karşı yapacağı tartışmasız ağır siklet şampiyonluk mücadelesinin ertelendiği açıklandı. Tyson Fury yaptığı açıklamada, "Çok uzun süredir bu dövüşe hazırlanıyorum ve mükemmel bir durumdaydım. Bu büyük etkinliğe dahil olan herkesten özür diliyorum. Bu maç en son 1999'da Lennox Lewis'in kazandığı tartışmasız şampiyonluk unvanını belirleyecek maç olacaktı. Ama maçın ertelendiği açıklandı."